Şimdi yağmur yağdığı zaman bizim buradaki yoldan akan suların hepsi arka taraftaki birkaç esnaf arkadaşımızın iş yerini su basıyor. Bir, bir buçuk metre kadar. Bununla ilgili arkadaşlar başvurdular ama buraya bir logar yaptılar, kaldırmıyor. Çok düşük. Şu karşı arkadaşımız oraya yağmur yağdığı zaman e, penceresi kapısı suyun üzerine çıkıyor. Bayağı bir e, su oluyor yani burada. Yani bununla ilgili bir şey, yetkililere başvuruldu ama bir şey yok yani. Buraya dolgu yapıldı. Kuzey Çevre Yolu buradan geçiyor. Bunun altına herhangi bir menfez falan hiçbir şey yapılmadı. Su orada birikiyor. Şimdi arkadaşım oraya dolgu yapmaya çalışıyor. Esnaf arkadaşım. Yaptığı zaman da oraya su girmezse bu sefer öndeki, bu defa öndeki esnaf arkadaşımızın dükkanına su basacak. Yani bu böyle. Bununla ilgili yetkililer hiçbir çalışma yapmıyorlar, yapmayacaklar da öyle görünüyor yani.
İki buçuk yıldır ben bu işi burada yapıyorum. Bu iki buçuk yıl içerisinde burada görmüş olduğumuz en büyük sorunlarımızdan bir tanesi e, yol sorunuydu, asfalt sorunuydu. Asfalt sorunumuzu sağ olsun yetkililer e, duyarlılık gösterip yaptılar. O sorunu aştık. Fakat en büyük sorunumuz su basması. Burası bölgenin e, zemininde alt kısmında kaldığı için e, her sene sonbaharda, kışın ve ilkbaharda yağmurların yoğun olduğu dönemlerde su basması oluyor. Malzemelerimiz tamamen su içerisinde kalıyor. Bunları, bunu önlemek için e, loar altyapısının e, yapılması lazım, temizlenmesi lazım, büyük büyütülmesi lazım ama bunların hiçbiri yapılmıyor. Bugüne kadar yapılmadı. Birçok kez de sözlü olarak, şifai olarak, yazılı olarak müracaatlarımız oldu. Fakat hiçbirine bir sonuç alamadık. Yetkililerden bu sorunun bir an önce açılmasını istiyoruz çünkü burada bir tek ben değil, birçok esnaf bu konuda mağdur. Yağmur yağdığı zaman mutlaka esnafların malzemeleri burada illaki bir zarar gördüğü aylar oluyor, yani zamanlar oluyor. Bunun bir an önce çözülmesi için yetkililerden destek, yardım bekliyoruz.
Burada işte yağmur yağdığı zaman şu mahrukatçılar sitesinin olduğu bütün su tamamen hep bu iki bu alana birikiyor. Tamamen malzemelerimiz hep suyun altında kalıyor. Ee, kendi imkanlarımızla işte burada harfiyat getirip döküyoruz. Bir şekilde dolgu yapmaya çalışıyoruz ki su seviyesinin üstüne çıkmaya çalışıyoruz. Yol yapılmış ama herhangi bir köprü veya da gider yapılmamış suyun tahliyesi için. Böyle işte yani mağduruz. Ya tabii ki de yetkililerin burada bir el atıp bize bir yardımcı olmalarını çok isteriz yani. Çünkü burada hep malzememiz yani bir şekil hayatta yani bir şekil bir yerlere varmaya çalışıyoruz ama bir yağmur bir suda malzemelerimiz hep talan oluyor, hep ziyan oluyor. Ya tabii yetkililerden bir buraya bakıp da bir el uzatmalarını isteriz yani tabii ki de kesinlikle. Şu an zaten yan dükkanda orayı dolduracağız, sonra ben başlayacağım. İşte ben de dökmüşüm. Şu malzemeleri bir bu tarafa çıkacağız, sonra buraları dolduracağız. Yani bir şekil su seviyesinin üstüne çıkmaya çalışacağız artık. Kendi imkanlarımıza yapacak bir şey yok başka.